Herkese selamünaleyküm. Bugün üç Ağustos yaz budaması arkadaşlar. Şu anda bir tane çöğürümüz. Bu da Abdüllah abimiz Alyörük. Abi bunu bir budamasını, yaz budamasını bir arkadaşlar hem buda hem bir de anlat. Yaz budaması ne için yapılır? Ne zaman yapılır?
Sayın üretici arkadaşlarım, yaz budaması böyle genç köylerimizde arayı kapatan, mesela örneğin bak şu örneği şu arayı kapatan genç filizler, bunlarımızı şimdiden açarsak şu dışarıdaki meyve gözleri daha güzel gelişir, daha yazın, kışa kendini daha yazırlar. Bunları şimdiden kesip temizlememiz lazım arkadaşlar. Bunları kesersek bıraktığımız dallar daha güzel, kışa daha hazırlık olur. Bunları böyle kesip hazırlamazsak gelişimi az olur. Bunları kesersek örneğin bak arkadaşlar. Bunlar araya girmiş, bunlar o burada. Bunlar şeydir, lüzumsuzdur. Bunlar açarsak yaz budaması budur arkadaşlar. Bunun önemi budur. Yani lüzumsuz budaklar şimdiden çıkarıp öbür dallarımızı daha güçlendirip kışa daha iyi hazırlıklı olması lazım. Yalnız burada dikkat edeceğimiz husus, şu genç filizlerin uçlarını kesmeyelim. Kesersek ağaçta su yürüdüğü için yeniden filiz sürer. Onun için bunları dipten silelim. Gerisini bırakalım arkadaşlar. Yaz budaması budur.
Yani arkadaşlar,
Önemi de budur yani arkadaşlar. Yani kalan dallarımız daha iyi sertleşir, meyve gözünü yapar arkadaşlar. Yaz budaması bu arkadaşlar.
yani obur dal, yani boş, göz olmayan dal arkadaşlar.
O burada.
Yani obur dal dediğimiz meyve gözü olmayan boş dallar arkadaşlar.
Lüzumsuz beslemesin ağacımız.
Heh, yani ağacımız yorgun düşmemesi için o gereksiz budakları alıyoruz. Dışarıda güzel göz olan yeni sürgünlerimiz seneye bahar nasip olursa tekrardan göz yapacak arkadaşlar. Büyük ağaçlarımıza da aynı uygulamayı yapıyoruz. Dibinde gördüğünüz gibi bunlar boş sürgünlerimiz. Yani içlerindeki şu şekilde içlerinde boş, kalabalık olan sürgünleri yaz budaması diyerekten bunu arkadaşlar uç vurma yok. Yani uç vurmuyoruz. Hiçbir dalımıza uç vurmuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde içlerini boş sürgünlerimizi alıyoruz. Bu şekilde. Bunlar geçen sene motorlu bıçkıyla bizzat kendimiz kestik. Çok yüksekti bu ağaçlar. Bu ağaçları bu şekilde bu boya indirdik arkadaşlar. Böyle de devam ediyoruz. Ben de Güven Budama olarak Ramazan Güven. Herkese kolay gelsin. Hayırlı sezonlar, kazasız belasız.
Yok yok, gele, gelecek gelecek.